Escape Simulator'ın ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kulaklığı kapalı mı ya?
Tamam. Evet. Aha. Bak şu şeyi al.
Oo. Bakayım.
Ne oldu lan? Yanlışlıkla şey aldık. D, Fire, E, Floor, F, şey, yer çekimi iptali.
Ateş.
Şu mouse'unu çekersen bir Aliço.
Su.
The same time A, B, C falan filan.
Tamam, hepsini açacağız, açacağız işte.
Ne diyorsun bu konu hakkında? Oğlum. Aa bak burada kapalı yerler var. Köpekler ne alakalı? Easter egg'i alalım.
Şöyle bir anahtar üçgen gibi bir şey var mı ya?
Hı hı.
Yukarıda.
Kitap var.
Bu neymiş?
Aa, bu var. Anahtar var.
Şuraya takılıyor mu?
Nereye dostum? Anahtarı nereye takmak istiyorsun? Al tak. Yerde.
Ha, böyle değil ya.
Şu an baktım da ekstra özel ha, biliyorum, gördüm yayında olduğunuz Anter abi.
Juit'cim oyundayız kardeşim, yayındayız.
Ben bilgilendirmek için geldim size. İyi yayınlar bu arada.
Teşekkür ederim. Aliço kitaplar var ama
Hı hı.
Alican abi oynarsan oynarım bu arada.
Ney?
MC'yi.
Yok ya. Arkadaşlar çağırıyor da. Oynamıyorum.
Şu an birazcık bakıyorum da o kadar da kötü değilmiş. Şey kötü bir. Vurma mekaniği değişik falan. Envanter sistemi değişik biraz.
Hı hı.
Aliço hadi.
Alışılır. Ama optimizasyon çok güzel.
Heh,
Şu an 40 çankla oynayabiliyorum oyunu.
Ha yerden yerden okey tamam şimdi oldu.
Hadi iyi oyunlar size. Görüşürüz. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
görüşürüz. Bul diyor.
Elektrik bu. Elektrik neydi?
Bir harf falan bakalım. A, B, D miydi?
Fire, float.
Neydi ya? Altta kelimeler yazıyor bak.
Hangisi ya?
Harfler var ya, A, B, C diyor.
A, B, C need to connect the system. A, B, C olması lazım. Tam indir bir. A yap.
Olmadı mı? Nasıl olmadı ya?
Ya
A, F yok bu da değil.
oldu.
Heh, oldu.
Ha. Şükür. Şükür şükür kardeşim. Şey alayım bir tane ipucu. Aldım.
Alabilirsin ne diyor?
Köpeklerle ilgili diyor. Şuraya koyayım.
Köpeğin adı Odin'miş. Şurada bir roket vardı. Nerede o roket ya?
Ne roketi?
7 yazıyor.
Ha burada bir tane daha bilgisayar buldum bak.
Bak şurada 3 4 tane şekil var ya.
Kırmızı, sarı ve yeşil diyor. Yeşil olunca açılıyor falan filan carçurt.
Bak 3 tane kanatlı bir şey var ya.
Aynen.
Onlardan bu odada arayacağız hangisi olduğunu.
Çekmecelere bak. Ha var burada bir şey. Ne bu? Pil var. Love you to moon and back. Dolabın içinde buldum.
Hangisi? Yıldızlı tamam.
Bu değil mi? Ha şey de var.
Tamam açıldı.
Çanta var. Bir dakika ne açıldı? Sistem mi açıldı? Bak, bıçak bıçak var burada.
Ses geliyor mu? <laughs>
Boink boink ses geliyor. O sesi nasıl iptal edeceğiz?
Şimdi kapıyı açmaya çalışacağız. Ne var?
Ben çözemedim burayı. Aa, ışığı kapattım. Aliço, bu dolaplar açılıyor bak.
Hı hı.
Bunun içine tornavida seti var. Alakasız bir şekilde. Bunun içinde ne var?
Şu robota pil takıyorum ben.
Gözlük var, kalem var ve şey var. Bak şimdi hepsini masanın üstüne bırakıyorum Aliço. Şunu yere bırak. Oh, içine gitti. Gel buraya oğlum, nereye gidiyor? Bir dakika. Şunları şuraya bırakıyorum. Bu da yerde kalsın.
Ha.
Tıpı tıpı. Şimdi olay ne? Ben olayı çözemedim.
Bir alet çantası bulmamız lazım ya.
Tam alet çantasını buldum burada.
Ha tamam.
Onun içindekiler burada.
Nerede?
Bak şu ikisi.
Ha tamam gördüm.
Onları ne yapacağız? Köpeklere mi şey yapacağız?
Yok bak üçgen var. O üçgeni buraya takacağım şimdi.
Ha, okey.
Activate Emergency Protocol diyor. Bas abi en soldaki.
En soldakine. Lock diyor.
Şuraya mı kıracağız acaba?
Orayı kırdım, oradan kilidi çıkardım da.
Ha.
Bak şurada mızıka gibi bir şey var.
Ha tamam oldu.
Still oak diyor Aliço. Still oak.
Açtım açtım.
Ya Kordi boş yapma kardeşim. Oğlum ışık gitti.
Insert alternative power source diyor. Buraya bir şey takacağız.
Bir saniye geliyorum Aliço.
Pil taksak.
Pil takabilirsin, orada pil var, geliyorum hemen.
Aynen. Bir tane daha pil lazım ya.